Kuzuları başımızdan sağmak için yalan senaryolar uyduracağız. Örneğin Erman Kuzu yarın benimle işe gelmek istediğinde tamam Erman abi atla diyeceğim. Son sürat giderken tam köşeyi döndüğümüzde araba bozulmuş gibi davranacağım. Tabii Erman Kuzu arabadan inmek zorunda kalacak. Ertesi günde arabayı servise bırakmış gibi yapacağım. Ve Erman Kuzu bir daha benimle gelmek istemeyecek. Ben de arabayı arka sokaklardan birine bırakırım. O gittikten sonra da arabama biner, huzur içinde işime.
Muhteşemsin sevgilim. O zaman yarın sabah abiye kuzu bize geldiğinde lütfen beni yalnız bırakın, moralim çok bozuk diyeceğim. Neden derse de Gökhan'la kavga ettik, boşanıyoruz derim. Ama yok olmaz. O zaman benimle daha fazla ilgilenmeye, hatta bizi barıştırmaya falan çalışabilir. Buldum. İşten atıldım diyeceğim.
Evet.
Beni bankadaki görevimden çıkardılar diyeceğim.
Yani Gökhan'cığım Allah razı olsun senden. Samimi söylüyorum bak, Allah razı olsun. Yani şu güzel kulunu da böyle mutlu ediyorsun ya, sağ ol. Her sabah beni böyle arabanla işe götürmek çok keyifli. Yani benim kahvaltı yapmama da sebep oluyorsun, o ayrı bir şey tabii. Bak 10 dakika önce de postaneye bıraktığın için müştah kapak oluyor. Yemin ediyorum ağzını açamıyor ya. Çok büyük adamsın sen, sağ ol, iyi ki hayatımdasın ya.
Rica ederim Erman abicim. Sonuçta komşuyuz değil mi?
Kusura kalma, bir an şey oldum ya, özür dilerim yani. Paspas biraz ayran lekesi oldu. Sen şey bak, geç, ayran lekesi geçicidir yani, leke yapmaz.
Rica ederim abi. Zaten temizletirim, merak etme sen.
Ne var lan? Ne var? Ne artistlik yapıyorsun? Ne artistlik yapıyorsun? Allah!
Erman abi sakin ol. Erman abi sakin ol. Erman abi. Erman abi. Erman abi.
Oh, ya kusura kalma kokarım ya. Söylüyorum da yani anlamıyorlar ya. Isırgan otlu poğaça yedim ya. Nefes boruma kaçtı, ondan oldu yani. Anlatıyorum arkadaş, diyorum ki ısırgan otu dokanıyor, koymayın. Koymayın, tembelliklerinden hamur işini dayıyorlar dayıyorlar. Belki benim içinde başka bir şey istediğim şey var değil mi yani? Patates istiyorum ben mesela değil mi yani? Olmaz ya.
Haklısın abi. Çok haklısın Erman abi. Çok.
Kusura kalma Gökhan'cığım yani. Paspası da böyle yaptık ama neyse. Ya deterjanla olur. Ben şey yapıyorum yani.
Evet evet, merak etme abi, merak etme.
Lan! Lan kendine gel lan! Lan beni sabah sabah sinirlendirme, konuşamıyorum bak.
Erman abi sakin ol. Erman abi lütfen.
Ne var? Ne var?
Erman abi tamam. Tamam sakin ol abi.
Sinirlendiriyorlar ya. Gökhan'cığım.
Efendim abi.
İneyim iteyim istiyorsan daha hızlı gideriz.
Aslında ben gaza basıyorum ama abi galiba motorda bir sorun var. Gaz gitmiyor motora.
Tabii tabii. Sen böyle arabayı Kaan'ı gibi sürersen o da sana gönül kor haliyle.
Allah Allah. Niye böyle oldu acaba ya? Basıyorum gitmiyor.
Ne oldu Gökhan'ım? Bir problem yok inşallah.
Bilmem abi. Kendi kendine stop etti araba. Erman abi.
Aç bakayım kapıyı.
Erman abi.
Aç bakayım kapıyı. Aç kapıyı sen. Aç kapıyı. Aç.
Erman abi sen hiç karışma. Boş ver ya.
Aç diyorum sen.
Erman abicim sen hiç zahmet etme. Mesaine de geç kalma. Şuradan bir dolmuş atlayıp işe gidersin. Ben servisi çağırayım da onlar 5 dakikada hallederler.
Sok o telefonu cebine, olmadı Gökhan. Beni her sabah mesaimi bırakma büyüklüğünü gösterten can yoldaşım, kankam, komşumu dımdızlak yarı yolda bırakıp gideceğimi mi zannettin sen?
Abi ben Müştak Bey'i de biliyorum ya, o açıdan söylüyorum.
Ya yemişim müştahını, müştah kim ya? Zaten ismini duyduğumu nefret ediyorum. Sen daha Erman abini tanımadın galiba Gökhan. Erman abin kimseyi yarı yolda satmadı koçum. Satmaz da bunu böyle bil yani. Biz kimseyi satmayız. Biz kimseyi satmayız.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.